Anne. Aylardan Mayıs, günlerden Perşembe günüydü. Nedense o gün erkenden uyanmıştım yeni güne. Güneş henüz gülen yüzünü göstermemiş olsa da birazdan şafak sökecek gibiydi. Gece vardiyasından çıkan fabrika işçileri haricinde şehir halen ölüm uykusundaydı. Şehir suskun, şehir hüzünlü, şehir mahzundu anne. Dışarıda hafiften hafife esen yaz rüzgarları boylu boyunca okşayıp geçiyordu şehrin her bir sokağını. Bense o saatte hem şehri seyredip hem de hayallere dalarken bir taraftan da seni düşünüyordum anne. Fakat ansızın çalan telefonumun sesiyle irkiliverdim anne. Korkudan kalbim göğüs kafesimden fırlayacak gibi oldu. Sanki göğsümün tam ortasında yaralı bir kuş çırpınıyordu. Çünkü balıkçı teknelerinin bile henüz denizin soğuk sularına yelken açmadıkları bu saatte çalan telefonum belli ki kötü bir durumun habercisiydi anne. Neden mi böyle düşünüyorum? Çünkü yıllardır sana inanılmaz acılar yaşatan, gecelerini gündüz, gündüzlerini de gece yapan, dizlerindeki o kahrolası ağrıları dindirmek için ve kırılan kemiklerini iyileştirmek için bir gün evvel senin o narin bedenini kendi ellerimizle cerrahlara teslim etmiştik anne. Bu nedenle seninle ilgili kötü bir haber almak, gerçekleri duymak, gerçeklerle yüzleşmek korkutuyordu beni anne. Ancak acı acı çalan telefonumun sesiyle yüreğim korkularla dolup taşsa da yine de telefonumu açtım be anne. Telefonu açtığımda diğer ucunda abim vardı. Abimin telefonu açar açmaz ilk söylediği şey, annem iyi değil, yoğun bakıma aldılar, gel istersen şeklindeydi. Sesi titriyordu abimin. Ağlamaklıydı, hüzünlüydü. Telefonu açtığımda kelimeler boğazıma düğümlenir gibi oldu. Bir süre konuşamadım abimle, suskun kaldım. Korktuğum başıma gelmişti demek. Demek ki yüreğimdeki yaralı kuşun çırpınışı bunun habercisiydi. Oysa ki bir gün önce seninle konuşmuştuk.
Sesin hala kulaklarımda çınlıyor. Seninle konuştuğumuzda hani iyi olduğunu söylemiştin bana. Hani tez zamanda iyileşip evimize dönecektin. Hani mavi gözlü torunun için kız istemeye gidecektin. Hani hastaneden çıkınca kuzu kesip hepimize ziyafet verecektin. Ah be anne. Oldu mu bu şimdi? Oldu mu sabahın seherinde yüreğimi dağlaman? Evet anne. Sabahın erken vaktinde aldığım bu haber önce ateş olup yüreğimi dağladı, sonra kör bir kurşun gibi beynimin en karanlık noktasına saplandı. İşte beynimdeki bu kör kurşunla, yüreğimdeki yangınla tez zamanda hastaneye geldim. Sana geldim anne. Ancak hastaneye nasıl geldiğimi, hangi sürede geldiğimi hatırlayamıyorum be anne. Sadece bir hışımla arabayı çalıştırdığımı ve yolun kenarındaki dağın yamacına serpilen koyun sürüleri haricinde inan ki hiçbir şeyi hatırlamıyorum anne. Ne yol boyunca uzayıp giden uçsuz bucaksız ovaları, ne sararmış buğday tarlalarını, ne de kavurucu sıcaklar altında çalışan yanık tenli işçileri. Hiçbirini ama hiçbirini hatırlamıyorum anne. Sanki evden hastaneye ışınlanmış gibiydim. Koşar adımlarla hastanenin yoğun bakım ünitesine geldiğimde orada ablam ve kardeşlerim karşıladılar beni. Ama her birinin kanatları kırılmış ve her birinin yüzünde umutsuzluğun, çaresizliğin ve hüznün öyküsü okunuyordu anne. Benim oraya geldiğimi gören ablam daha fazla duygularını dizginleyemedi ve hüngür hüngür ağlamaya başladı anne. Ne de olsa ablam ilk göz ağrın, sırdaşın, can yoldaşındı senin. Ablam ağlarken bizler de içimizdeki umutsuzluğu umuda çevirmek için, senden güzel bir haber alabilmek için yoğun bakımın sürgülü kapısının önünde sessizce bekliyorduk anne. Bir süre konuşmadık birbirimizle. Yani ta ki yoğun bakım hemşiresinin sesi hastane koridorlarında yankılandığı ana kadar. Hemşirenin ziyaret saati başlamıştır demesiyle birlikte zihnim berraklığını yitirip bulanık bir nehre dönüştü anne. Senin yanına gelecektim fakat ayaklarım beni taşımıyor gibiydi. O anda avlanmaktan korkan bir ceylan kadar ürkektim. Fakat yine de cesaretimi toplayıp ve derin bir nefes aldıktan sonra yoğun bakımın kapısından süzülerek içeriye girdim anne. İçerisi ürpertici, soğuk ve sevimsizdi.
Sanki ölüm kol geziyor gibiydi orada. Oradaki her şey, ama her şey renksiz ve sis bulutlarının arkasına gizlenmiş gibiydi nedense. Koridorlardaki oturma bankları, duvarlarda asılı tablolar ve saksılardaki sardunya çiçekleri, hiçbirisi ama hiçbirisi ruhumu okşamıyordu anne. Yoğun bakımdan içeriye girdiğimde onlarca hastanın arasında ilk seni gördüm anne. Nasıl ki yıldızlar gecenin karanlığına ışık saçıyorsa, sen de ışık saçıyordun odana anne. Boynun kırılan bir dal gibi yana düşmüştü. Ağzından çenene doğru akan kanların halen izi duruyordu. Yanakların gelincik tarlası gibi alaldı. Zümrüt yeşili her iki gözün kocaman olmuş, sanki yerlerinden fırlayacak gibiydiler. Gözlerin açıktı ama görmüyordun beni. Oysa ki ne hayallerle ne umutlarla gelmiştim yanına. Pamuk ellerini avuçlarıma alıp seninle konuşmayı hayal etmiştim. Bak anne, ben geldim diyecektim sana. Bahar kokulu yanaklarına küçücük bir öpücük kondurup sevginle ruhumu ısıtacaktım anne. Her neyse, sen benim gelişimi görmesen de, benimle konuşmasan da ben biraz daha sokuluverdim yanına anne. Titreyen ellerimle önce yeni kesilen kınalı saçlarını okşadım. Sonra kar beyazı omuzlarına dokundum anne. Buz kesilmişti omuzların. Sanki karlı bir gecenin ayazında dışarıda kalmış gibiydin. Daha sonra küçülen ayaklarını ve ağrıyan dizlerini okşadım. Ayaklarının kanı çekilmiş gibiydi. Sanki suları çekilen ırmaklar gibi kuru ve cansızlardı. Ağzındaki solunum cihazı ve tependeki ağır ağır damlayan serumlarla hayata tutunmaya çalışsan da bu savaşı kaybedecek gibiydin. Zaten göz göze geldiğim doktorun bakışları da senin bu savaşı kaybedeceğini anlatıyordu. Daha fazla dayanamadım senin bu haline.
Başucunda durup çocuk gibi ağladım anne. Bir süre sonra eğilip usulca kulağına fısıldadım. Bak anne, kara oğlun geldi dedim sana. Hem de senin gözünde hiç büyümeyen kara oğlun. Hadi aç gözlerini. Duy sesimi diye yalvardım sana. Ama sen hiçbir tepki vermiyordun bana. Görmüyordun çaresizliğimi. En son incir yediğini, hoşaf içtiğini sayıklamışsın sadece. Bir de kardeşlerinin çocuklarını görmüşsün düşünde. Hatırlar mısın anne? Bana kara oğlum, gül oğlum, bal oğlum diye seslenirdin hep. O halde hadi aç gözlerini, aç ki bir kez daha okşayasın kara oğlunun saçlarını. Hadi okşa bal oğlunun saçlarını, okşa ki sevgin bir kez daha ılgıt ılgıt aksın yüreğime dedim sana. Ama sen konuşmuyor, duymuyor, görmüyordun beni. Belki de duyuyordun da konuşamıyordun. Anladım ki ölüm meleği çoktandır esir almıştı bedenini. Anladım ki türkülerin bile yasaklı olduğu bu diyarlardan göçüp gideceksin gökyüzünün sonsuz maviliğine. Sen bizleri bırakıp göçüp gitsen de buralardan, biliyorum anne, ruhun beyaz bulutları aşıp güneş, ay ve yıldızlarla buluşacak belki. Belki de yağmur damlalarına karışacak. Bu nedenledir ki anne, seni her özlediğimde ruhumu yağan yağmurlarda ıslatacağım. Yüzümü güneşe dönüp sana dokunacağım. Mehtaplı gecelerde ay dedeye seni özlediğimi söyleyeceğim. Hem de taş duvarlı evimizin penceresinden dışarıya bakıp ardım sıra gözyaşı dökmeni, demir yürüteçle güç bela yürüyüşünü, bana zorla hırka giydirip zorla yemek yedirişini, geceleri uyanıp yorganla üstümü örtüşünü, cömertliğini, misafirperverliğini, çabuk üzülüp çabuk gözyaşı dökmeni, ara ara çocuk gibi bizlere nazlanmanı ve en çok da yüreğindeki o kocaman sevgiyi özleyeceğim anne. Anne, özleyeceğim.